Ho ho ho! Ho ho ho! Mutlu Noeller!
Abi niye yapıyoruz ki bunu ya? Allah aşkına sıkılmadık mı yılbaşının klişe hediyelerinden? Yok geyikli taytlar, Noel babalı çoraplar, yok bacadan gelen hediyeler. Allah şuraya bak, şu süslere, şu halime bir bakar mısın ya? Maskota çevirdiler resmen beni.
Bomba mı yapaydık?
Tamam biz başlayalım. Evdeki malzemelerle kar küresi nasıl yapılır? Malzemelerimize geçelim. Bir adet kavanoza ya da ampule ihtiyacımız olacak. Bu ampul olmadığına göre bir adet kavanozumuz var. Kavanozumuzu dolduracak kadar bol miktarda suyumuz var. Kar küremizin içine yerleştireceğimiz Noel babamız var. Ne kadar sevimli. Tabii siz alakasız bir şey yerleştirmeyin, konseptimize de uygun olsun. Renkli simlerimiz var. İçine serpiştireceğiz. Tabii siz evde bulduğunuz çal çaput ne varsa yerleştirebilirsiniz. Maksat süslü olsun. Ve böyle kavanozumuzun altına yerleştirdiğimiz bir süsümüz var. Bunu önceden Hakan benim için deldi. Çok teşekkür ediyorum Hakan'cığım sana. Benim kol gücümle bunu yapmamız biraz zordu. Ve tabii ki silikon tabancamız var. Bu malzeme yoksa kapatın yani şu an videoyu. Çünkü bu olmadan olmaz yani mümkün değil. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle bu sevimli mi sevimli objemizin altına silikonumuzu sürerek başlıyoruz. Duman çıkıyor bundan ama inşallah yanmayız. Silikonumuzu sürdükten sonra kavanoz kapağımıza hemen objemizi yapıştırıyoruz ve iyice bastırıyoruz. Çok iyi sabitlememiz lazım.
Through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright.
Herhalde yapışmıştır.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells,
Test ediyoruz yapışmış mı? Gördüğünüz gibi yapışmış. Sonra kavanozumuzun içine simlerimizi dökeceğiz. Tabii bu simlerimizi biz önce suyun içine biraz koyduk ki birbirine girmesin diye. Siz göremiyorsunuz, çok gösteremiyorum ne yazık ki ama sim var yani, gerçekten var. Kavanozumuzun içine döküyoruz.
A day or two ago,
Hepsi kapakta kaldı gördüğünüz gibi.
Sonra suyumuzu kavanozumuzun içine dolduruyoruz.
Horse open sleigh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Evet. İşte bu şekilde kapağına gelecek kadar doldurduk. Ve kapağını kapatıyoruz kavanozumuzun.
Now the ground is white,
Güzel bir şey olacak ha bu.
young. Take the girls tonight and sing the sleighing song. Just get a bobtailed nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, you'll take the lead.
Kapağını iyice sıktık ve ters çevirdik.
Jingle bells, jingle bells,
Ve kar küremiz hazır. Ya bu çok sevimli bir şey oldu ya. Gördüğünüz gibi evde pratik, kolay bir şekilde kar küresi yapabilirsiniz sizler de. Bu el yapımı muhteşem kar küremizi YouTube kanalımıza üye olan ilk kişiye hediye edeceğiz. Tabii akrabamız olmasın bu kişi. Hadi sizler de YouTube kanalımıza üye olun ve bu sevimli kar küresini kazanma şansı yakalayın. Bu mudur yani? Bu mudur yani olay?